Ligi geçelim. Liverpool Manchester City.
Aha, Pep hocam.
Sizce?
Liverpool kazanacak ya.
Ozan Kabak oynar mı?
Kim oynarsa onu yeneceğiz. Bilmiyorum, yeneceğiz. Yen, rahat yeneriz.
Ee, Pep hocam
Dün akşam Brighton'a kaybettiniz.
Rahat yeneriz.
Brighton maçıyla alakalı Liverpool kazanır.
Kazanır.
Ben de eyyam yapıyorum. Bence beraberlik. İkisi de puan kaybetsin.
Liverpool kazanır. Bana güvenin bak. Liverpool konusunda yanılmam ben. Liverpool ve Real Madrid konusunda yanılmam.
İlkay
Müzik de arkadan akıyor. Güzel bir melodi eşliğinde başladık. Barcelona'ya tebrikler diyorum.
Adam bize klip yapmış oğlum, klip yapmış.
Ben böyle bir şey görüyorum.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Kırmızı Çizgi'ye hoş geldiniz. Her zamanki gibi karşınızdayız.
Vay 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 vay.
Serdar Ali Çelikler ve Mehmet Ayan'la beraber.
Bu ne hırsmış hınçmış be.
Eflatun beyaz acı.
<laughs>
Yanlış anlama. Başka renk taşı bir yenildik diye.
Ya biz...
beş yüzüncü golü Messi'nin.
Oğlum sevilmek için sevmedik biz.
Sevinmek için sevmedik tabii.
Tabii.
Sevilmek için sevmedik ki biz.
Yalnız şampiyonluk gitti biliyorsun değil mi?
Şampiyon yok ya, alırız.
Gitti gitti.
Bir maç daha var ama oynanmamış maç
Bir maç daha var alırız.
Gitti, gitti.
var.
Celta Vigo deplasmanından yenemeyiz biz.
O zaman şey de yapalım.
Sevinmek için.
Hangi, yani son vuruşu da yapalım. Fotoğrafı da gösterir misin?
Bak Liverpool konusunda yanılmam ben. Liverpool ve Real Madrid konusunda yanılmam.
İlkay.